Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir gün de Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda güzel bir on beş bin kupa, on beş bin kupa olacağım. Hemen pro oyuncu. Yani namı değer Kaan bir merhaba desin arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size yine sürprizim var.
Evet arkadaşlar. Bakalım neymiş ya. Oo, Kaan Bey bin beş yüz kupa olmaya gidiyor. Aa şu evet, Süper Ender. Bakalım ne çıkacak.
Arkadaşlar sürprizimi gösteriyorum size şimdi.
Evet seçiyor. sekiz biti çıkarmış arkadaşlar. Bir de bir de bir de Griff'i var. on rütbe Griff. Ben de on rütbeyim.
Zaten Emz'le koltuğu biliyorsunuz çıkardım.
Evet, o videoda. Arkadaşlar e, benim bir tane koyduğum videoya e, videolar çok izlenmiş arkadaşlar. Ve yoruma yorum, e, yorumlar gelmiş ama bu videoda almayacağım. Bir tane arkadaşımız demiş ki şu şu karakter büyük ihtimalle. İsmini bilmiyorum şimdi. Yanlış derim. Dur. Ee, nerede? Şu karakter çok iyi. Bu alabilirsin veya sürgü efsane olur demiş. Teşekkür ederim. E, teşekkür ederim. Ama ben diğer videoda yorumunu sabitleyeceğim ve emin olarak onu alacağım. Yani diğer videoda senin yorumunu sabitleyeceğim. E, videoda çıkacak yorumun. Teşekkür ederiz sana. Bir dakika otuz iki saniye boş yaptık. Şimdi oyuna geçebiliriz.
Biz hesaplaşmaya girdik değil mi?
Hesaplaşma mı? Herhalde. Evet hesaplaşma, onu yaz.
Çift hesaplaşmaya girdik.
Evet arkadaşlar.
Aa, doğru.
Kaan şuraya geldi mikrofon. Ağzını yoksa ses çıkmıyor.
Zaten videoları izlerken videoları izlerken sesim bok gibi çıkıyor ben.
Bir de sesini kıs azıcık.
Affedersin. Abi
<clears throat> Sıkıntı yok. Bir saniye arkadaşlar.
gebermeye hazır mıyım? Hazırım ben. Gel lan buraya. Gebermeye hazırım lan. Ne onunla şey bana.
Arkadaşlar öleceğim gibi. Telefonum ve de internet aşırı kasıyor.
Ya şu Rico herkese tekliyor ya.
Ya Mandy de çok iyi ya. Yardım et. Kaç kaç kaç. Anladın.
Sürge geber git sürge.
Sürgeyi bir keselim.
Ben niye ölüyorum ya sürekli?
Öldürürüm.
Chester evini gebertir.
Bu arada aynı.
Yani ben evini seçsem karşıma bir tane e, neydi lan?
Chester.
Chester çıksa evet yemeği.
Arkadaşlar ben Brawl Stars'ı uzun süredir oynuyorum. Biliyorsunuz zaten. iki yıl önce videodan falan var. Ben iki yıldan daha da e, şey yıllarda oynuyordum. Yani iki bin yirmi iki bin on dokuz senelerinde oynuyordum ben. Yani bu oyunu gerçekten biliyorum. Hatta iki bin on sekiz bilmiyorum işte o yıllarda çok uzun süredir, aha Mandy vurdu bana. Uzun süredir oynuyorum ben Brawl Stars'ı. Ama yeni gelen karakterlerin isimlerini bazen karıştırıyor olabilirim. Eskiden hiçbir zaman karıştırmam. Hatta belki ezbere bile say Oo. Ezbere, ezbere bile sayabilirim arkadaşlar. Karıştırdığım karakterler için özür dilerim. Yani karış bazen çok karıştırıyorum. Kusura bakmayın. <clears throat> Keserim onu. Ult ultim olmasaydı büyük ihtimal ölürdüm. on dört gücüm var. Pusuda Allahu Ekber Leon. Kaç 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 kaç. Ana ağzına affedersin. Bir şey var. Hadi öldür var ya. Dile benden ne dilersin.
Aga be.
Arkadaşlar bir de dislike attı ya. Hiç sevmiyorum bu adamları. Arkadaşlar ben normalde çok yani iyi oyna oynardım orada tek kalsaydım. Süper endermiş. Evet.
Altın veriyor başka.
Ha, kaçmadı kan. Saldırdı. Ona, ondan dolayı.
Kaçsaydı da zehir bulutları dönecek.
Arkadaşlar. Aa arkadaşlar. elli elli kulüp zaferi sonra mega hediye. Oynayalım mı? Oynayalım ya. Deneyelim. Hazır mısın?
Olur da arkadaşlar e, ben de bu videodan sonra kendi kulübümü kurabilirim belki.
Hazıra bas. Hayır ya, kurma.
Niyeymiş?
Aa arkadaşlar Dicle herhalde bu. Bir saniye. Kabul et.
Evet Dicle.
Arkadaşlar Dicle geldi ama sessiz kapalı onun sohbeti.
Asasus yani.
Neyse arkadaşlar biz oynayalım. Video Dicle de çıksın. Birkaç el Dicle'yi de oynatır atarız. At oyna hazır bas. Dicle konuşamayacak maalesef. Evde oynuyor. Oo bu zor. Adamlar çok... Heh.
Aa.
Senin seçim. Hangi karakteri seçeceksin?
Ben mi?
Ya hangi birimiz? Hangi karakteri seçsem?
sekiz bit seç.
Ben de dokuz saniye kalmış ne?
Bence Byron'u seç. Seç.
Chester nerede? Chester yok. Leon. Son anda seçtim. Yemin ederim son anda.
Botlarla mı oynayacağız?
Yok. Prolarla oynayacağız.
Oha.
Oha. Arkadaşlar bu maçımız öldük bu yer. Net. Bu maçı kazanırsak ben bu takımla bu maçı kazanayım var ya. Çok sevinirim.
Bize zaten çok kötü oynuyor.
Sen de orta oynuyorsun. En iyi oynayan benim ama adamlar nasıl dalıyor lan?
Kral ben seni daha hazır.
Hep birlikte dalalım.
Hep birlikte dalalım da ben neredeyim? Sattınız mı beni beşten?
Abi hayırdır oğlum. Tamam abi ben size bunu.
Biraz aldım orada yedi. Yok abi biz bu karakterlerle öldürmemiz zaten zor.
Adam bir de bize gülüyor.
Adam ne yapsın, iyi takımlar almış.
Keşke sen de kral seçseydin. Kral var mı?
Ee, yok. Leon var tek. Adam pusuda Leon. Evet arkadaşlar bu maçı kaybettik direkt.
Ya niye? Aklıma bir şey geldi lan.
Zaten. Arkadaşlar biz bunu oynamayalım en iyisi ya.
Hayır.
Açalım dişleri.
At.
Attım. Yok arkadaşlar zor. Yani neden zor? Biz bu tak bu takımlarla bu karakterlerle imkansız. Tek benim karakterim iyi. Bir de Chester da bulamadım. Hazır.
Hazır vereyim.
Yani zo- zordu baya. Hadi hadi açıl. Evet arkadaşlar çok kötü. Başladık bu videoya sanki.
Bence değil. Karakteri gördün mü lan benim orada üstüne çıkan? Evet. Çok güzeldi.
Bekle onlara salalım.
Şuna şu yorumlarda yazdıkları değil mi sana?
Herhalde. Aa beni sıkıştırdılar. Ya iki takım beni sıkıştırdı. Benden ne istiyorsunuz? Ben ne suçum?
Hani işte sana çıkar dedikleri söyledikleri karakter var ya.
Arkadaşlar on beş bin kupa oldum. A- arkadaşlar ne?
Aa.
on beş bin kupaya seksen veriyor cidden.
Evet.
İnanamıyorum. Mega veya büyük kutu açsaydım daha iyiydi ya.
Gerçekten.
Arkadaşlar yok. Bu oyun.
Ben bin altı yüz.
Arkadaşlar artık ben Brawl Stars'ı bırakmaya karar verdim.
Aynen çünkü kutular daha güzeldi arkadaşlar. Haklı adam.
Arkadaşlar siz ne derseniz ben Brawl Stars'ı bırakmaya karar verdim. Yani artık bozuktu oyun. Hiçbir şekilde şey yok. Bana oynayabileceğim oyun öneriniz var mı? Oynayabileceğim oyun öneriniz var mı arkadaşlar?
Benim var.
Lütfen arkadaşlar oynayabileceğim oyun öneriniz varsa <gasps> pardon, çok sevinirim arkadaşlar. Yani bir yorumlara yazın ne oynayabilirim.
Hayır, kutular olsa gene bırakmam. O şans bir şey. Şans işi yani. Burada geliyor. Adam bin beş yüz kupa, on beş bin kupa olmuş. Şey veriyor, seksen kredi veriyor. Çok saçma.
Arkadaşlar ben artık Brawl Stars'ı bırakacağım. Ya ama arada sırada bir video gelebilir. Ve bana online veya şey olan bir oyunlar öneriniz var mı?
Eskiden on beş bin kupaya iki tane mega kutu veriyordu.
Abartma sen. Doğru.
Abartmayı söyle.
Arkadaşlar iki takım baskısına uğruyor.
Aa, nani var, nani var. Gebereceğim ben. Oh lan. Yeseydi ölmem yani.
Yani orada adam var.
Ya adamlar bizi sıkıştırdı ya.
Arkadaşlar bu Chester çok iyi ya.
Aa, bu geliyor arkadaşlar. Aynen de vurduk fark ettin.
Ben öldürdüm ama. <laughs> İlk önce seni ben öldürdüm. Beni öldürmüş oldun. Sen canını azalttın.
Aa gel.
Arkadaşlar on beş bin kupa oldum. Videoyu burada bitireyim mi, bir el daha atalım mı? Ben bir el daha atalım arkadaşlar.
Bilmem yorumları nasıl.
Atıyoruz bir el. Son elimiz. Ha arkadaşlar hiç bundan bahsetmedik. Bu videoya bir güzelinden beş like gelirse sevinir miyiz Kaan?
Şey, hem de havalara uçan.
Aynen güzelinden bir beş like. İzlenmelerde bir otuz kırk yaparsak, yorumlarda da bir abi şu yani yine yaşınız neyse şu oyunu oynayabilirsin veya abi şu oyunu oynayabilirsin kardeş şu oyunu oynayabilirsin derseniz Allahu Ekber.
Zehir de ölmedi, fark ettin mi?
Yani çok sevinirim arkadaşlar. Lütfen oyun öneriniz varsa yorumlara yazın.
Ne oluyor lan?
Ölme. Ölmezsen helal olsun sana. Hı.
Oğlum çok kötü sıkıştırdılar ya.
Arkadaşlar eksi bir yedik.
Dayandığı gibi.
Neyse. Böyle. Ee, hemen arkadaşlar video kapağı için S S'imi alayım bir saniye. S S alayım. Tamam aldı. Arkadaşlar görüşmek, görüşmek üzere. Bay bay. Hepinizi çok seviyoruz. Bu video güzelinden beş like, bir abone olun, bir like atın. Bildirimleri de açın da videolardan haberdar olun. Kaan sen ne demek istersin?
Arkadaşlar Çınar dediği gibi ben bildirimleri ben bile açtım yani. Siz de aç, açmazsanız. Yani he, ha, e, yani açın işte, ben ne diyeceğim.
Evet arkadaşlar Kaan çok heyecanlandı. Videolara çıkmaya başladığından beri. Hemen like emojisini gönderiyoruz. Ve bu videoya bir güzelinden beş like. Yani ben diğer YouTuber'lar gibi böyle ilk başladım da Efe gibi otuz iki bin beş yüz like istemem. Ben beş like isterim.
Diğer Enes Batur falan şey istiyordu ya. Böyle bir hayatta kalma Minecraft falan videosu çekiyordu.
beş yüz lira.
beş yüz altı yüz like istiyor.
Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, onlar çok büyük. Biz daha yirmi dokuz otuz aboneyiz. Ha arkadaşlar, iki bin yirmi dörde girmeden bir elli abone olursak aşırı sevinirim. Videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.